İsrail Gazze'de katliama devam ediyor. Kuzeyden güneye birçok noktaya ard arda saldırılar düzenlendi. Bombardımanlarda çok sayıda kişi hayatını kaybetti. Ekibimizden Halil İbrahim Uğur Tel Aviv'de gelişmeleri takip ediyor. Son bilgileri paylaşmak için hazır. Şimdi hemen canlı yayın noktamıza Tel Aviv'e gidelim ve ayrıntılar için sözü Halil İbrahim'e bırakalım.
Haktan Uysal, aslında İsrail'de hareketlilik devam ediyor da diyebiliriz. Çünkü bir taraftan Gazze şeridinde, diğer tarafta ise yine Lübnan, Yemen hattında da hareketli dakikalar yaşanıyor. Ve bir taraftan da tabii ki İsrail'in iç taraflarında, merkezinde yaşanan saldırılar var. Hareketli dakikalar, tarihi günler yaşandığını söyleyebiliriz. Öncelikle şunu ifade edelim. Neler yaşanıyor? Bir tarafta Hizbullah, bir tarafta Husiler, bunlarla ilgili tehdit unsuru olarak bu noktada e, tabii ki Netanyahu o noktaları vurmaya, yani hem Yemen'e hem de Lübnan'a meydan okumaya devam ediyor. Bir taraftan da Gazze'de e, yine bu noktada da yine e, sivilleri vurmaya devam ediyor. E, bir diğer taraftan da tabii ki Batı Şeria, Batı Şeria'da da yine hareketli dakikalar yaşanıyor. Çünkü İsrail Batı Şeria'da da işgal etmeye devam ediyor. Bir tarafta orada gözaltına alınan insanlar var. Bir taraftan da hayatını kaybeden insanlar var. Gazze'ye baktığımızda kırk bir bin iki yüz altı kişi hayatını kaybetti. Çünkü dün akşam da yine operasyonlara devam etti İsrail polisi. Yine e, Tubas, Tulkarim ve Cerim bölgesinde de yine İsrail e, bu noktada da yine işgali devam ettiriyor. Operasyonlara devam ediyor. Yine orada da hayatını kaybedenler var. Gözaltına alınan insanlar var. Tabii bir taraftan da tabii ki e, beklenmeyen saldırı Husilerden gelmişti. Yine Husiler de e, bu noktada baktığımızda e, geride bıraktığımız dakikalarda bir açıklama yapmıştı ve e, Yemen Silahlı Kuvvetleri Sözcüsü yapmış olduğu açıklamada saldırılar durduruncaya ve Gazze'de Filistin halkına yönelik kuşatma kaldırılıncaya kadar operasyonlarımız durmayacak, vaat edilen fetih ve kutsal cihat mücadelesi kapsamında mücadelemiz Amerikan İngiliz'le e, karşı karşıya gelmeye devam edecektir denildi. E, bir taraftan da tabii ki e, Tel Aviv merkezde de yine saldırılar devam ediyor. Baktığımızda yine Tel Aviv'in güneyindeki e, Kamanskay Caddesi'nde de bir araçta patlayıcı bulundu. Ee, diğer taraftan da tabii ki gece de hareketliydi. Netanya bölgesinde bir araç patladı e, ya da içerisindeki e, maddeler tutuşturuldu ve o araçta trafiğin içerisine gönderildi. Yine o noktada da hareketli dakikalar yaşandı. Tabii ki Netanyahu da bu noktada Yemen'deki Husilerin ve e, İsrail'in merkezindeki e, saldırının en ağır şekilde cezalandırılacağına dair de bu noktada baktığımızda bir e, tehditli açıklama, tehditvari açıklama e, yapmıştı geride bıraktığımız zaman dilimi içerisinde. Ve bir taraftan da tabii ki hem e, Lübnan hem Yemen tarafında hem de e, kuzeyle ilgili şu anda ağırlıklı e, aslında hükümetin önünde bulunan e, maddeler var. Bir taraftan Lübnan ve Yemen'deki noktalarda yine İsrail ordusu buralarda broşür dağıttığına yönelik açıklamalar var. Yani oradaki insanların e, bir an önce e, İsrail sınırı dışında kalan noktalarda da yine benzer şekilde Gazze'de yaptığı gibi aslında İsrail hükümeti orada insanların evlerini bırakması, evlerinden zorunlu bir şekilde göç ettirilmesi noktasında yine çağrılar var, broşürler var. Tabii ki bununla ilgili şu ana kadar da İsrail hükümeti bir açıklama, resmi bir açıklama gerçekleştirmedi ama bir taraftan oradaki insanların evlerini boşaltması noktasında çağrıları devam ediyor. Bir taraftan da Gazze'de yine Zeytun Mahallesi'nde ve Nusayrat kampının olduğu noktalarda operasyonlar devam ediyor ve maalesef e, dün gece yapılan saldırılarda on kişiden fazla e, insan Gazze'de hayatını kaybetti ve oradan da yine İsrail ordusu insanlık dramı, insanlık suçu işlemeye devam ediyor. Gelişmeler oldukça bizler İsrail'den, Tel Aviv'den aktarmaya, bilgilendirmeye devam edeceğiz.